Herkese merhaba arkadaşlar. Zoom programı hakkındaki ortaya çıkan iddialardan sonra herkes bu hesabın nasıl kapatılacağı konusunda bir tedirginlik yaşadı. Nasıl yapılacağını merak ettiniz. Ben de size bununla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi bilgisayarımız üzerinden Google'a geliyoruz. Zoom diye her zamanki gibi şöyle arattığımız zaman bakın zaten o bahsettiğim haberler burada çıkıyor direkt. Hemen sitesine giriyoruz. Türkçe çevrilmesini bekliyoruz. Evet, çevrildi. Yapmamız gereken şey şu. Hesabım, bakın sağ üst köşede hesabım var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman biraz beklersek bunlar Türkçe'ye çevrilir diye umuyorum. Şu an çevrildi. Öncelikle eski faturalarınıza bakarak herhangi bir ücret kesilmiş mi onu da görebilirsiniz. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Bakın mesela burada hesap yönetimi var. Hesap yönetiminin altında fatura bilgileri var. Faturaya basıyorsunuz. Mesela benim mevcut planımda ücretsiz gözüküyor. Yani öyle bir şey yok. Bekleyen planlarıma bakıyorum. Yok. Fatura bilgilerime bakıyorum. Herhangi bir bilgi yok. Bakın burada bazı bilgiler istiyor benden. Fatura geçmişine bakıyorum. Öğe yok. Yani benim böyle bir fatura geçmişim gözükmüyor. Sizler de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Peki hesap nasıl feshediliyor? Şimdi beraber hesabımızı feshedelim. Hesap profil diyoruz. Bakın hesap profiline bastığım anda burada hesabımı feshet seçeneği var. Ona tıkladığım anda onaylayın diyor. Hesabınızı feshettiğinizden emin misiniz? Evet diyorum. Ve şu an hesabım feshedilmiştir. Sizler de bu şekilde hesabınızı feshedebilirsiniz. İyi günler.